Ebrar'ın sesi gitmiyor değil mi? Kapattın mı gene? Ebrar, bebeğini buldum Ebrar. Bak, bebeğini buldum.
Dur bakayım, o benim.
Kapağın altındaymış. Hayır, senin değil Ebrar. Kapağın altındaymış. Ne kızım? Ağlama, ağlama, tamam, ağlama. Cici kızım benim. Gel. Gel, üstünü düzeltelim. Baba geliyor, evimizi temizleyelim hadi gel. Gel hadi. Gel neredesin? Gel.
Annemden gizli. Sadece için çekiyorum. Evet, şu anda oynamam başladı. İyi. Nasıl bir oyun? Oha, yazı çok güzel.
Valorant'a hoş geldin ajan. Adım Brimstone. Sahaya çıkmadan önce seni biraz eğitmemiz lazım. Üssün temizliği daha bitmedi. Zıplayıp eğilerek şuradaki silaha ulaşman gerek. Şimdi şu uçan hedefi vur bakalım. Her şeyin başı isabet ettirmek. Atış yapmadan önce durursan daha iyi. Şu botlarda bir dene. Sonra tüfeği al. Evet ajan, üç tane daha. Bir seferde yalnız biriyle savaşacak şekilde konum al. Nişangahla hedefe yakından bakabilirsin. Sıradaki robot seni göremez ama duyabilir. Yavaş yürürsen ayak seslerini fark etmeyecek. Hadi onu gafil avla. Çok iyi. Şu hedeflerin üzerinde farklı silahlar deneyelim. Normalde paranı hangi silaha ve yeteneklere harcayacağını düşünmen gerekiyor. Ama şimdilik kafana göre takıl.
Bunlar ne? Böyle satılıyor. Aa.
Şok oku.
Şimdi ayarlarına bakalım. Nişan hassasiyetini ayarla, tuş atamalarına bak. Her şey tam sana göre olmalı. Şimdi isabet becerine bakacağım. Bu botlar kafadan tek vuruşla patlıyor. Gövdeye hasar nispeten az, bacağa ise daha da az. Çabuk yok oluyorlar. Süre dolmadan kaç tane düşüreceksin görelim.
Çok kötü. Şimdi hadi hepsini düşür.
Lan. Aa. Aa.
Hiç fena değil.
Şu
Şimdi şu işareti takip et. Işınlayıcıya varacaksın. Oradan yetenek alıştırması yapacağız. Savaşı lehine çevirmek için çok faydalı olacak.
Bu da mı geliyor? Aa, Y ile silah göster.
Her ajanın yetenekleri farklı. Şu duvara bir ok gönderip yayının ne yaptığını bir gör.
Boya mı?
Görüş sağlıyorum.
İşte oradalar. Şimdi bu bilgiyle onları tek tek indir.
Geber lan, hayır. Ne geber?
Karşıdaki cihazın adı Spike.
Geber.
Düşman radyanitimizi böyle çalıyor.
Bu.
Saldıranlar kritik yerlere bunu kurmaya çalışıyor,
Spike bende.
Şeye benzemiyor.
savunucular onları durdurmaya. Spike'ı al, işaretli yere götür ve yerleştirmeyi dene.
Hı. Hiç CS'deki şeye benzemiyor Spike, baksana. Valorant oynaması da yakında gelsin arkadaşlar. İlk oyun videosu olarak yorumlarda yazabilirsiniz. Of, baksana. Şaşırtabilirsin ha CT.
Saldıranlar Spike'ı yerleştirince savunucular imha etmeye çalışır.
Spike yerinde.
Şimdi biraz bot yolluyorum. Arkandaki kayıkhanede siper alıp Spike'ı koy.
Yolla. Aa, ölmedi ya. Bak ya, ölmüyor.
Yeteneklerinden yararlanmayı unutma. Gizli düşmanları açığa çıkarmak için duvardaki hedeflere sonar ok gönder.
Bana avcı derler. Görüş sağlıyorum.
<laughs> Onca skor ulti yeteneğine yük kazandırdı.
Bana avcı derler.
Hadi kullan. Duvarların içinden geçebiliyor. <laughs> Muhteşem. Hazırsın. İstediğin zaman poligona dönüp farklı silah ve yetenekleri deneyebilirsin. Hazır olduğunda cephe seni bekler. Valorant'a hoş geldin.
Oha, zafer gösterini çok ben. O çok benim bu. Aa, onu diyor.
Çok güzel. Brimstone. Jett. Phoenix. Sage, Sova. Breach. Viper. Omen. Raze. Reyna. Skye. Oho, evet, sizlerden açabiliyor muyuz? O yapışkan. Bugün bir ders yazacağım. 5. aşamaya. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bakın biraz böyle like gelsin. Biraz böyle like gelsin. Bunun oyun videosunu çekerim ben. Mesela bunu atıyorum kafamdan, bir like gelsin arkadaşlar. Yarın bunun şey serisini çekelim he. İyi mi? Ne diyeyim oğlum ben? <laughs> Şey serisi. Oyun serisini çekelim. İki el atarız. Şu an başlayamayacağım. Bıçak bak, bıçak, bıçak. Neyse dediğim gibi hadi Allah'a emanet. Bye bye. Üstüne dön diyeceğim, şu şekilde çıkmayacağım ben ya. Direkten kapattım. Olur ya inşallah videodaydım.